Neslihan Hanım merhabalar. Artemis Thia Kristal Enerji Merkezimizde 3 seans bizimleydiniz. Bugün 3. seansınızı bitirdik. Geldiğinizden bu yana kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Seansların faydası neler yaşattı size? Biraz anlatabilir misiniz?
Ben gerçekten çok mutluyum. Buraya geldiğime, sizlerle tanıştığıma. Ben gerçekten böyle kuş gibi hafiflediğimi hissediyorum. İlkinde çok kalp acılarım vardı, bacak ağrılarım vardı. Şimdi en son girdiğim seansta böyle kelebeklerle sapsarı bir tarlanın içerisinde uçuyordum ve sanki birileri zaten beni böyle kaldırdı. Ben indim, kuş gibi rahatladım. Hepsinden sonra gerçekten güzel şey, yani daha iyiye gittiğimi hissettim. İnandım da tabii ki. Ben çok mutlu oldum. Bunda iyi ki çakra denen, ben çakrayı bile bilmezdim. Çakra denen bir şey varmış gerçekten. Daha güzel insanlar hayatıma girmeye başladı. Sanki paramın bereketi daha fazlalaştı.
Oo, ne kadar güzel şeyler.
Ben bunlara da çok inandım. Üçüncüsünde kalp acım da hafiflemişti. Sırtımdaki ağırlıklar da azalmıştı. Yoksa benim sağlık sorunlarım da var. Skalyozum var, cilt sorunlarım var. Onlar bile sanki daha söndü, daha rahatladım. Sizlerle tanıştığıma çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Gene geleceğim ki 3 ay sonra.
İnşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Gayet mutluyum, pozitifim, daha aydınlığım Allah'a şükür.
Maşallah, maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Şifa olmuş. Biz de çok mutlu olduk.
Amin. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Herkese tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.